Hazır. Gidiyoruz. Tamam. Hadi bismillah.
Ay! Ay gitti.
Bu şakayı on yıl evvel düşünmüştüm. Yani bir taksinin ortadan ikiye ayrılmasını kısmet evvelsi güneymiş. Gidiyoruz. Tamam. Hadi bismillah.
Ay! Ay gitti. Ay. Ay. Ay inanmıyorum. Ay.
Teşekkür ediyorum. Şakamız bitmedi. Şakamız bitmedi. Şu açıdan bitmedi. Şakamızın baş aktörü şu esnada burada oturuyor. Daha doğrusu aktör şakazedemiz burada oturuyor. Ona döneceğim. Fakat bu esnada anlatmak istediğim bir şey var. Minik de olsa kısa da olsa. Şöyle ki, hani diyorum ya, lütfen bizde şakalarımızı oynamak istiyorsanız sıfır beş yüz kırk iki dört yüz dokuz kırk dört kırk dört, sıfır beş yüz kırk iki dört yüz dokuz kırk dört kırk dört. Bu telefonu ararsanız şakalarımızı oyuncu olarak oynayabilirsiniz. Veya şakalarınız varsa yazabilirsiniz. Annenize, babanıza, dayınıza şaka yapmak istiyorsanız yine bu telefonu arayabilirsiniz. Arayanlardan bugün burada olan, bu şakamızda olan...
Bu da şaka olmasın.
Hayır değil efendim. Şimdi geleceğim size de. Onu da yapacağım inşallah. Hanımefendi, hanımefendi, Betül kardeşim şu esnada görüyoruz ve annesi bizi telefonla arayarak şakalarınızla oyuncu olmak istiyoruz dediler bir. İkincisi hemen buraya geliyorum. Durmuş. Durmuş değil mi? Durmuş sen misin? Metin kardeşim. Metin kardeşim telefonla şakalarınızla oyuncu olmak istiyoruz dedi. İki. Ve baş şakazedemiz bu haftanın sevgili Metin kardeşim şakalarınızla oyuncu olmak istiyoruz dedi. Açıkçası ben de dedim yani belki biraz kalleşlik yaptım, özür diliyorum kendilerinden ama haklarını helal ettiler ve affettiler. Gelin dedim, bir şakamız var. Şakamızla oynar mısınız? Geldiler. Yani şakamızla oynamak için geldiler. Fakat o taksiye bindiler. Affettin mi abla beni? Ama bundan sonra Metin maşallah bütün şakalarda bir de sen ekstra bir oyuncu çıktın. İnşallah olur değil mi? Abiden müsaade al aman ha. Ondan sonra sevgili Metin kardeşim gel Durmuş'um. Ve sevgili Durmuş kardeşim de geldi. Şakalarımızda oyuncu ol- olmak için. O gün arabaya bindi. Bindi. Fakat şakanın öyle bir şaka olduğunu asla bilmiyordun.
Yok.
Yani arabanın ikide ayrılacağını biliyor muydun?
Kesinlikle bilmiyorum.
Bilmiyordun değil mi?
Yok.
Hala heyecanlısın. Tikmik yok değil mi? Şimdi sevgili, sevgili Durmuş kardeşim o gün arabaya bindi. Kendisine şaka yapılacağından haberi yoktu. Fakat şakacı da oyuncu olarak gelmişti. Ama araba gittikten sonra bakın başına neler geldi.
Kardeş ellerine sağlık. on yıldır bir hayalim vardı. Bir taksiyi ikiye bölmekti.
Rica ederim abi, ne demek.
İsmail kardeşim işte ben hep böyle derim. Yani hayatın her alanında, her kesiminde keşfedilmiş adamlar vardır. Futbolcudur, sanatkardır, tekniktir, mekaniktir. Aynı şey geldi ama sevgili İsmail kardeşim de işte böyle bir serviste görevli. İhsan Yıldırım var sevgili arkadaşım. İhsan teşekkür ediyorum kardeşim. Orada araba tamir eder, çamurluk düzeltir. Fakat adamın işte gizli böyle sanatkar becerileri varmış. Keşke zamanında keşfedilse. Ama her alandakiler de ellerine sağlık.
Rica ederim abi, ne demek.
Hakkını helal et kardeş.
Helal hoş olsun abi.
Ortadan bölünen bizi bir iki araba yaptın, bir araba yaptın. İkiye bölünen bir araba yaptın.
Yapalım. Hı hı.
Biz de ondan sonra bunu belki bir iki şakada daha kullanacağız.
Tamam abi.
Şimdi bir tane seninle daha yeni bir işimiz var.
Var abi, devam edeceğiz.
İzleyicilerimiz seni tanıyacak. Ayrıca var değil mi?
Seninle daha çok işimiz var abi.
Ve ayrıca teknik olarak bir şeyler yapacak insanlar muhakkak bizi arayacak. Biz de onlara sana pas atacağız. Sen oradan çorbayı kapacaksın. Çaktırmadan bir ufak da bize indirirsin değil mi? Sağ ol kardeş.
Tamam abi.
Alkışlayın kardeşim benim. Sağ ol.
Şimdi buradan nereye kalkıyoruz gidiyoruz? Gelin hep birlikte on yıldan beri beklediğim, bugüne nasip olan, evvelsi gün çektiğim. Ben Türkiye'de güzel olan her şeyin reklamını yaparım. Olivium'da çekiyoruz, inanılmaz bir mekan. Galerinin önünde çektik. Galerinin dördüncü katında bir yaşam alanı, oluş, yaşam alanı oluşmuş. Tiyatrosu var, sineması var, otoparkı var, rahat rahat. Biz de kalktık bu kadar güzel mekanın önünde gittik. Yarıdan bölünen taksimizi yerleştirdik. Taksici aynen tahmin ettiğiniz gibi müşteriler de geldi. Nereye bindi? Gayet tabii ki taksiye. Peki taksi nasıl gitti? Buyurun efendim.
Kesin bana bir şey yapacak, yandı.
Ay kolalarımı sildi, kesseydim kolamı. Ah dökülmesin. Bütün dökülecek.
Şimdi ilerideki benzinciye gidiyoruz.
Tut, dökülmesin.
Şimdi ilerideki benzinciye gidiyoruz.
Heh.
Ondan sonra şimdi ilerideki benzinciye gidiyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra orada bizim bir ekibimiz var.
Hı hı.
Ekip orada bekliyor. Ekip orada bekliyor. Siz e, normal olarak anne kız olarak arabaya binmişsiniz. Betül'dü değil mi?
Hı hı.
Evet.
Betül kardeşim.
Hı hı.
Ondan sonra e, orada ben sizden fazla para almışım.
Evet.
Hı hı.
Fazla para almışım. Ondan sonra e, ekibi şakalıyoruz. Ekip olayın farkında değil.
Hı hı.
He.
Ekibi şakalıyoruz biz.
Betül sana bağıracak mı? Fazla para aldın diye.
Şimdi onu anlatacağım. Ha evet, yani o esnada onlar bizi orada. Abla biraz da, sen de ortaya gel biraz şöyle hafif. Ha, yan yana oturun ki şey olsun.
Anladım.
Ondan sonra tamamdır. Ee, Betül bana orada evet bu işte aldı. Biz havaalanından geldik, Almanya'dan geldik. Ondan sonra buraya kadar beş milyon yazması lazım. kırk beş milyon filan gibilerinden. Ondan sonra laga laga. Onlar da nasıl olur filan böyle derken aslında biz onları şakalıyoruz.
O kadar mı? Fazla uzatmayacaklar.
Oradaki duruma göre abla. Oradaki duruma göre.
Gene Betül bak sen ona göre anla.
Nasıl abla?
Anladım anladım.
Betül'e diyorum anla yani. Uzatmak uzatılırsa nasıl olacağını. Betül diyecek misin? Ben de mi söyleyeceğim?
Sen ne söyle abla?
Ay ikimiz de ne zaman çıkacağız sonra televizyona?
Televizyona.
He.
Ee, pazar akşamı zaten konuk edeceğim. Hazır. Gidiyoruz. Tamam. Hadi bismillah.
Ay! Ay gitti. Ay. Ay.
Ay inanmıyorum.
Ay.
Hazır. Gidiyoruz. Tamam. Hadi bismillah. Hazır. Gidiyoruz. Tamam. Hadi bismillah.
Ay! Ay gitti. Ay. Ay.
Ay inanmıyorum.
Ay. Ay. E ne yaptın sen bize şimdi?
Gel.
E ne yaptın sen bize? Ay bayılacaktım.
Sal, sal. Gönder, gönder, gönder.
Ay.
Ne oldu abla?
E sen bize dedin ya götüreceğim sonra şaka yapacağım.
Evet öyle.
Aa.
İki kişi ağır geldi. İkiniz ağır geldiniz.
Ay bayılacaktım. Ay araba.
Bekliyordum ben böyle bir şey.
Ay. Biz yapmadık şakayı, siz yaptınız öyle mi bize şakayı?
Betül şarkım. Hayır be ablacığım, siz ağır geldiniz. Arabayı ikiye böldünüz. Betül.
Diyecektim taksi parası.
Böyle size şaka yaparak bir tanışalım dedik kardeşim.
Ay.
<laughs> ee, İsmail Usta. İsmail Usta.
Ay bayılacaktım.
Yok ablam.
Ay.
Gel İsmail Usta.
Biz de düşünüyoruz ki kız yapacak şakayı, onlar bize yaptı şakayı.
Geç şöyle. Böyle tanışmış olduk. Böyle tanışmış olduk.
Ay.
Şimdi Betül'ün ben bir kendini göreyim, tipini göreyim, havasını göreyim dedim.
Heh.
Betül'ün şakalarını ben oynatacağım.
Tamam. Ay bayılacaktım.
Tamam Betül kardeşim.
Ay kalbim duran.
<laughs>
İçim yandı vallahi.
Yok.
Ay bay- daha çekiliyoruz mu yoksa?
İşte kameraları bir el sallayacağız.
Ay ay bayılacağım neredeyse.
Yok.
Ay vallahi billahi.
Hadi kameraları bir <laughs> kameraları bir el sallayalım.
<laughs> Ay kamera.
Ha, Betül sen de. Bir de şöyle dönüyoruz abla, şuraya sen bir el sallayalım.
Ay bir de buraya. Ay aman yarabbim.
Teşekkür. Gel al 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 otursun.
Ananı sikeyim. Dur abi. Oo. Çok güzel tabii. Burada tesisat var. Desko da var. Oo.
Selam.
Aleyküm selam kardeş. Ne tarafa dediniz?
Koca Mustafa Paşa Fatih.
Koca Mustafa Paşa.
Nasıl?
Koca Mustafa Paşa Fatih.
Koca Mustafa Paşa Fatih.
Az mı kullandım adamı? Harbi kullandım ya. Bizim işçi de var. He, babamın da eskiden.
Oh.
İsminiz?
Yiğit.
Mustafa.
Memnun oldum.
Senin abi.
Mülayim.
Memnun oldum.
Ben de.
Hadi hayırlı işler. Hadi hayırlı işler. Hadi hayırlı işler. Ne yaptınız arabayı ya?
Benim abi sen yaptın ya.
Gelsene bir dakika.
Konuşuyor.
Kameraya mı gideceğiz oraya?
Evet.
E tamam, niye gidelim?
Gel gidelim.
Hadi gidelim.
Kameraları ben sallar mısınız? Şimdi ee, ileride benzinci var. Metin şu esnada orada. Orada bir ekibimiz var. Bir dizi çekiyoruz. Çektiğimiz diziyle ilgili olarak ben taksiciyim. Biraz ortaya gelsene, sesimi duy. Ben taksiciyim. Tamam mı canım? Ben taksiciyim. Ve şey, ee, sen arabaya müşteri olarak binmişsin. Fakat ilerideki benzincide, ilerideki benzincide trafik polisi ekipleri var. Arkadaşlarımız bizim. Onlar da bizim adamımız. O esnada tabii benzinci işi bilmiyor. Onları gerçek zannediyor. Biz seninle birlikte pat diye oraya geliyoruz. Tamam. Heyecanlı değilsin değil mi?
Belli etmem ya.
Tamam. Benzincinin oraya gidiyoruz direkt. Tamam. Hadi bismillah. Tamam. Hadi bismillah.
Haberin var mıydı?
Yoktu. Güzel bir şakaydı.
Ve sevgili Durmuş kardeşim de geldi. Şakalarımızda oyuncu ol- olmak için o gün arabaya bindi. Bindi fakat şakanın öyle bir şaka olduğunu asla bilmiyordun. Yok. Yani arabanın ikide ayrılacağını biliyor muydun? Bilmiyordun değil mi? Yok. Hala heyecanlısın. Eee, Tikmik yok değil mi? Şimdi sevgili sevgili Durmuş kardeşim o gün arabaya bindi. Kendisine şaka yapılacağından haberi yoktu. Fakat şakacı da oyuncu olarak gelmişti. Ama araba gittikten sonra bakın başına neler geldi. Buyurun efendim. Geç. İşaretim mekan. İşaretim mekan. Ne var ne yok?
İyi sağ ol Çetin abi, siz nasılsınız?
İyi. Şimdi arabayla hareket ediyoruz. Arabayla hareket ediyoruz. Ee, arkamızdan bir araba bizi takip edecek. Biraz ortaya gelsene. Heh. Ee, bir arkamızdan bizi bir araba takip edecek. Arkamızdan araba takip ettiğinde ileride benzinci var. Şu ileride benzinci var ya. İleride benzinci var. Ee, biz oraya gideceğiz. Benzin alma bahanesiyle duracağız. Ee, bu bir ekip otası. Ekip otası ve biz e, şey e, sivil polis rolündesin. Ben senin şoförünüm, sen benim komiserimsin. Tamam mı? Tamam. Yaslan arkana. Hazır. Hazır. Yaslan arkana gidiyoruz. Tamam. Hazır. Yaslan arkana gidiyoruz. Tamam. Yaslan arkana gidiyoruz. Tamam.
Hoca ne yaptın ya?
Ne bileyim.
Ne ayak varmış sende de aga ya?
Araba nasıl kırıldı öyle?
He?
Nasıl, arabaları nasıl gitti öyle?
Ne ayak varmış sende ya?
Ben de anlamadım ki arabanın yarısı. Arabanın yarısı gitti öyle.
İyi de abi. Nasıl bindin ki ya? Nasıl bastın ki arabayı ya?
Anlamadım ki. Hazır gideceğiz dedik, arabanın önü gitti ya. Allah Allah.
Aga ne ayak varmış sende de be aga ya? İsminiz neydi?
Metin.
Metin, ne ayak varmış sende? Komiser rolü oynayacaktın, git, işi yaptın işe bak kardeş ya.
Allah Allah.
Korktun mu?
Bir anda insan korkuyor, nasıl arabanın önü gitti öyle ya. Diye bak ya, araba yarısı nasıl kırıldı ya. Allah Allah.
Anlat be abicim, anlat. Nasıl gitti? Ben bana ben bana söyle, ben de bileyim araba.
Arkaya oturduk, ön tarafa gitti. Nasıl gitti bu arabanın yarısı ya? Nasıl gitti ben de anlamadım ki.
E, geldin sert bastın tabii abi arabaya.
Sert basmadık ki, arkaya oturduk gideceğiz dedik, tamam. Arabanın yarısı ileri doğru gitti, ben de anlamadım ya.
Kırdım, ver parasını abi.
Allah Allah.
altı milyar.
altı milyar mı?
Evet.
Ya ben yapmadım ki altı milyar, ben niye vereyim?
Kardeş geldin sert oturdun içeri.
Ben.
Dolayısıyla arabayı bu hale getirdin.
Ben arabaya normal oturdum.
Evet.
Araba yarısı kurunca ben nasıl bineyim ya?
Yarısı orada. Yarısı burada.
Yarısı da orada.
Neden?
Allah Allah. Ben de bir şey anlamadım bu işte. Nasıl gider arabanın yarısı ya?
Ver abi parayı. Ver parayı abi. altı milyarı ver.
Ben de parayı ne ararım abi?
E ne yaptın arabamı ne hale getirdin aga?
Araba yarısı gidiyorsa ben ne yapabilirim ya? O kadar arabaya bindik de. Gitmedi de şimdi bu araba mı yarısı gidiyor ya? Ben anlamadım ki bu işten bir şey ya.
Ben ne anladım bu işten? Al işte ekmek paramıza da mani oldun. Ayak sert bastın. Sert kaç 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 kaç, kaç kilosun?
Ben mi?
Evet.
yetmiş kiloyu.
Sen mi yetmiş kilosun? Çık çık çık.
Allah Allah. Hadi yetmiş bir diyelim.
Bir mi çıktın? Bir çıktın değil mi? Tebrikler kardeş.
yetmiş bir diyelim ama sert basmayla da arabanın yarısı gitmez ki.
Nasıl?
Sert basmayla da arabanın yarısı gitmez ki.
Gitti işte abi.
Allah Allah.
Ver parayı abi.
Para yok bende ya.
E ben ne yapacağım şimdi bu arabayı?
Ya yarısı koptuysa ben ne yapabilirim ki ya?
E ben ne yapacağım? Söyle ben ne yapacağım?
Yarısı kopması benim sorunum bu ki.
Abi Allah'ını peygamberini seversen. Sen şimdi geldin şu arabaya bindin mi binmedin mi?
E tamam bindim geldim.
Evet.
Arkaya oturdum.
Evet.
Hareket edeceğiz geldim dedik ama yarısı nasıl gitti bu arabanın yarısı anlamadık ki.
Nerede arabanın yarısı?
Yarısı orada.
Gel bir dakika şöyle otur. Gel bir dakika şöyle otur. Geç şöyle.
Oturduk.
Oturduk.
Böyle oturduk.
Evet. Böyle oturduk. Evet.
Gidelim dedik.
Evet.
Tamam. Hareket ettik, arabanın yarısı koptu. Nasıl kopar bu arabaya? Vallahi.
İşte ben de onu öğrenmek istiyorum. Nasıl kopar bu araba?
Ben de anlamadım ki. Hareket edelim dedik. Gitti arabanın yarısı.
Allah Allah.
Ayak, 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 ayak meselesi bu, ayak meselesi. Bastığın yer, bastığın yer. Geldin sert bindin, al. Bak, geldin sert bindin abi. Yaktın arabayı abicim.
Normal geldim bindim oturdum arabaya. Gitti arabanın yarısı. Allah Allah. Ömrümde ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ömrümde ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Biz sanki elli defa gördük biz.
Allah Allah.
Ne oldu?
Allah Allah.
Arabanın?
Arabanın yarısı gitti ön tarafa.
Burası?
Yarısı kaldı burada. Ben şimdi bir şey anlamadım ya. Ömrümde ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Dayı.
Böyle.
Dediğin oldu. Dediğin oldu ha.
Dedim sana bizi şakalayacaklar galiba. Öyle gözüküyor.
Gel. Ne, ne dedi, ne dedi sana daha evvel?
Dediğin oldu. Metin dedi ki bana şey şaka bize yapmasın dedi.
<laughs>
Niçin geldik, niçin geldik?
Geldik ama da bizi şakalamasınlar dedi.
Tamam ama bundan sonra e, şakalarımızda oyuncu olarak sizi davet edeceğim. Yani bu böyle şaka yaptım.
Tamam Çetin.
Tamam.
Hakkınızı helal edin. Kusurum varsa
Helal olsun ya.
Helal olsun. Bir daha olmaz değil mi Çetin?
peki. Yok olmaz.
<laughs>
Bir daha söz olmaz. İki defa olmaz. Hadi hep birlikte bir el sallayalım. Hadi hep birlikte.